Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere herkesi kendine hayran bırakan güzeller güzeli tavus kuşları hakkında bilmediğiniz gerçeklerle geldik. Hadi izleyelim. Tavus kuşları dünyadaki en büyüleyici ve güzel canlılardan biridir. Ama bu nefes kesici güzelliğe sahip kuşlar hakkında eminiz ki bilmediğiniz çok şey var. İşte bir dahaki sefer bir tavus kuşuyla karşılaştığınızda onlara eskisinden daha hayran bakmanızı sağlayacak gerçekler. Tavus kuşları uzun ve narin fakat son derece canlı ve göz alıcı renklerle bezeli tüyleriyle hemen her insanda büyük bir hayranlık uyandırıyor. Bununla birlikte her ne kadar çok fazla insan tarafından bilinmese de bu büyüleyici canlıların tek özellikleri güzellikleri değil. İşte tavus kuşları hakkında muhtemelen daha önce duymadığınız inanılmaz gerçek. Genelde her hayvanın erkeği ve dişisi vardır ve dişi de olsa erkek de olsa o hayvanın veya cinsin görünümü aynıdır. Cinsiyete göre değişkenlik göstermez. Tavus kuşlarında durum böyle işlemiyor. Tavus kuşu dediğinizde aklınıza gelen ilk görüntü, yani tüyleri, sadece erkek kuşlara özgü bir özellik. Dişi olanlar hiçbir zaman o mükemmel renkte ve desendeki tüylere sahip olmuyorlar. Aksine kahverengi tonlarında gayet sıradan tüyleri oluyor. 3 yaşına kadar çirkin ördek yavrusu gibi geziyorlar. Hem erkek hem de dişi kuşlar doğduklarında ve sonraki aylar boyunca ikiz gibi gözüküyorlar. Aynı anneleri gibi kahverengi ve şatafatsız tüyleri oluyor. Bu yüzden de hangilerinin gerçekten tavus kuş, yani erkek olduğunu kestirmek zor hale geliyor. Tavus kuşları 6 aylık olana kadar renk geliştirmiyorlar ve o şahane tüyleri de 3 yaşında olgunluğa erişene kadar tam haliyle çıkmıyor. Bize çok sessiz sakin gözüküyorlar ama aslında çok yüksek bir ses çıkarıyorlar. Yalnızca biz duymuyoruz. Tavus kuşları kuyruklarını belirli bir şekilde her salladıklarında aslında yolda yanınızdan hızla geçen bir arabanın sesi kadar yüksek bir ses çıkartıyorlar. Tüm diğer kuşlar 70-108 desibele sahip olan ve bizim için ses ötesi olarak adlandırılan sesi duyabiliyor. Bizler anca rüzgarda savrulan birkaç yaprağın kuru gürültüsüymüş gibi geliyor. Tavus kuşlarının kuyruğundaki tüyler 1,8 metreye kadar ulaşabiliyor. Hemen hemen ortalama boya sahip bir basketbol oyuncusu uzunluğunda bir şeyi vücutlarında taşıyorlar yani. Dolayısıyla da kuyrukları kendi başına vücutlarının %60'ını kaplıyor. Az önce bahsettiğimiz enteresan vücut proporsiyonlarına sahip olmalarına rağmen tavus kuşları uçabiliyorlar. Daha çok uç uç böceğim tarzında, kısa mesafelerde uçabiliyorlar ve bunu tehdit altında hissettikleri zaman yapıyorlar ama sonuçta uçuyorlar. Büyüleyici tüylerini dişilerini seçerken onları cezbetmek için kullanıyorlar. Tavus kuşları dünya güzeli kuyruklarını yelpaze gibi açtıklarında sadece bizim göz zevkimize hitap etmiyorlar. Onların tüylerini asıl sergileme sebebi dişilerin ilgisini çekmek. Bazı bilim insanları dişilerin tavus kuşlarının tüylerini yaban mersini gibi gördükleri için onlara ilgi gösterdiğine inanırken, bazıları ise çok renkli görünümlerinin onları tehditlerden daha iyi koruyabileceğine inandığı için ilgi gösterdiklerine inanıyor. Bütün tavus kuşları göz alıcı renklere sahip değil. Tamamen beyaz tavus kuşları da var. Lösizm ismi verilen ve hayvanlarda pigmentasyonun kaybolmasına neden olan bir genetik mutasyon nedeniyle bazıları yalnızca beyazdır. Bu genetik mutasyona sahip tavus kuşlarının popülasyonu ise seçici yetiştiricilik nedeniyle oldukça yoğundur. Harem sistemine sahipler ve çok eşliler. Tavus kuşları çok eşli yapıya sahip oluşu ile ünlü olan hayvanlardan en az 2, en çok da 5 dişi kuşla eşleşiyorlar. Hatta bir tavus kuşu ve dişi olanları beraber görüldüğünde buna harem deniyor. Çünkü bir tavus kuşu kendine yakıştırıp seçtiği tüm dişilerle genellikle beraber hareket ediyor ve vakit geçiriyor. Çiftleşme mevsiminden sonra tüy dökerler. Bu hayat kurtaran özellikleri sayesinde tüyleri için öldürülmekten de kurtulurlar. Tüyleri kristal benzeri küçük yapılarla kaplı. Büyüleyici görünümlerini işte bu yapılara borçlular. Bu mikroskobik yapılar, araklılarına bağlı olarak güneş ışığının farklı biçimlerde kırılmasını ve ortaya canlı ve parlak renklerin çıkmasını sağlar. Tavus kuşları sürekli diğer canlılar tarafından avlanma riski altında oldukları vahşi doğada aşağı yukarı 20 yıl mücadele edebiliyorlar. Ancak eğer daha güvenli koşullarda, gözetim altında bakılırlarsa 50 yıla kadar yaşayabiliyorlar. İsterseniz evcil hayvanınız olabilirler, aslında oldukça sosyal bir yapıya sahipler. Doğal yaşam ortamlarında sürekli grup halinde dolaşmayı ve yeni gruplar oluşturmayı seviyorlar. Aynı zamanda insanlarla etkileşime girmekten de hoşlanıyorlar. Doğru bir şekilde yaklaşılıp evcilleştirildikleri takdirde seçtikleri kişiye karşı fedakarlık ve bağlılık gibi duygular besliyorlar. Tavus kuşu, Orta Çağ sofralarının vazgeçilmez lezzetleri arasındaydı. Çünkü o dönemde ev sahibinin misafirlerine tavus kuşu etki ikram etmesi bir incelik olarak kabul ediliyordu. Tavus kuşlarının popülasyonu yıllar içerisinde gittikçe azalıyor ve bu kısmen insanların onları bile isteye avlamasından kaynaklanıyor. Ama aynı zamanda yaşayabilecekleri uygun yaşam alanları da gittikçe yozlaşıyor. Mavi tavus kuşları diğer tavus kuşu türleri arasında en az tehlikede olan tür olarak kayıtlara geçerken, yeşil tavus kuşu nesli tükenmekte olan canlı türleri arasında kırmızı listede yer alıyor. Eğer sonuna kadar izlediyseniz içeriğimizi beğenmişsinizdir. Bu bizi mutlu etti. Benzer içerikler karşınıza çıkması için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevdiğiniz veya ilgilendiğiniz bir hayvan varsa yorumlarda belirtin. Araştırıp size bilgi verelim. Şimdiden teşekkürler.